Kıvılcım tamam. Dur sen.
Ne olur, ne olur aç gözünü hadi. Ay aç gözünü ne olur. Aç gözünü.
Tamam geçecek tamam. Oğlum derin nefes al. Derin nefes al tamam.
Baba, baba su geldi baba. Tamam.
Senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden.
Oğlum.
Oğlum deme bana. Oğlum deme bana. Oğlum deme bana. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız baba. Çok eskiden oynadığımız bir oyun oynayacağız. Yaşındadır ya bunu da hatırladın mı? Yaşındadır ya bunda. Yaşındadır. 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 Aa! Yaşındadır. Ya bunda.